Ben kendim götürüyorum. Siz kızı mısınız? Torunuyum.
İsim soyisim nedir efendim?
Alara Tezcan.
Ali amcamıza Allah'tan rahmet diliyorum. Hava sıcak, fazla vaktinizi almadan. Her nefis ölümü tadacak muhakkak. Üzüleceğiz. Önemli olan burada yapıp ettiklerimiz, geride hoş bir sada bırakabilmemiz. Allahu Teala da öyle buyuruyor. Hayatı ve ahireti yaratandır buyuruyor. Yani Mülk suresinde. Bu sebepten dolayı burada yapacağımız şeyler bizim bellidir. İnşallah huzura, Allah'ın huzuruna kamil bir Müslüman olarak cümlemizi döndürmesini nasip etsin Cenab-ı Hak inşallah. Şimdi son görevimizi yapmak üzere kişi niyetine uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhuma ahirete taalluk edilen haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Allah taksiratını affetsin. Ruhi için El Fatiha.